Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi de Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda 4. bölüme geçtik ve rasyonel sayıların oryantasyon testi ile çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda öncelikle bu parantez içlerini düzenlemeliyiz ve bu kesirlerin arasında toplama olduğuna göre hemen bunu 4 ile bunu 3 ile aynı şekilde 4 ile ve 3 ile genişletelim ve paydalarımızı eşitleyelim. Bu durumda paydamız 12 gelirken yukarısı 4 kere 2 8, aradaki işaret artı 3 kere 1'den 3 gelecek. Yani birinci sayımız buradan 11 bölü 12 olarak gelecektir. Şimdi arada bir bölme işlemimiz var. Hemen ikinciyi de tekrar 12 paydasında yazdığımızda yukarıda 4, aradaki işaret eksi 3 kere 1'den de 3 gelirken burası da 1 bölü 12 olarak geldi. Şimdi aralarında bölme var. O halde birinci kesrimizi aynen bıraktık. Çarpı dedik ve ikinci kesrimizi ters çevirdik. Bu ikisini çarptık. 12'ler birbirini götürürken 11 bölü 1'den cevabımız da D şıkkında gelmiş olur. İkinci sorumuzda bize verilen işlemin sonucunu bulabilmek için öncelikle hemen şu paydadan düzenlemeye başlayalım. 1, bunu paydası da 1'dir ve 2 ile genişlettiğimiz zaman burası 2 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2 gelecektir. Şimdi burası 1 artı 2 bölü 1 bölü 2 oldu. Bunu da yukarıya ters çevirip çarptığımızda artık buradaki paydamız 1 artı 2 kere 2'den 5 olarak gelmiş olur. Şimdi tekrar düzenlediğimizde 2 eksi 1 bölü 5 elde ettik. Şimdi tekrar payda eşitleyelim. Yani ilkini 5 ile genişlettiğimizde burada 10 bölü 5 eksi 1 bölü 5, yani cevabımız 9 bölü 5 olarak C şıkkında gelir. Üçüncü sorumuzda bize verilen eşkenar üçgenlerle yukarıdaki gibi bütün bir şekil oluşturulmuş. Buna göre taralı bölgelerin alanının bütün alana oranı nedir diye sorulmuş. Öncelikle hemen bir çizgimizi çekelim ve taralı alan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mevcut. Bölü diyelim ve tüm üçgenleri bulmaya çalıştığımızda burada 3 tane var. Bir tane burada 4. Burada da 4 tane var. 8, 3 daha ekledik 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 3 de burada var. 20 tane gelmiş oldu. Şimdi burada ikisi de 2 ile bölündüğü için sadeleştirmemizi yaparsak doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bir bütünün y tane eşit parçaya ayrılıp burada 4'e ayrılmış ve 3 parçası boyanmış ve bununla 3 bölü 4 gibi bir kesir ifade edilmiş. Şimdi o zaman buradaki resimlerin bize ifade ettiği kesirleri incelersek burada 6 tane parçaya bölünmüş ve bunun 5 tanesi taranmış. O halde 5 bölü 6. Eksi diyelim burada 4, 4, 8 tane parçamız var ve bunun 4 tanesi boyanmış. Çarpı dedik. Burada da 3'e bölünmüş ve bunun 2 parçası taranmış. Şimdi işlem önceliğimiz buradaki çarpma işleminde. Dolayısıyla önce bunu yaparsak Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 4 kere 2 8, bu 8'i götürecektir. Ve burada elimizde 1 bölü 3 sayısı kalacaktır. Şimdi ilk kesrimizde 5 bölü 6 idi. Eksi diyelim ve buradaki 1 bölü 3'ü hemen 2 ile genişletmiş olalım. O halde burası tek paydada yazdığımızda 5 eksi 2 kere 1 2 olacak. Yani 5'ten 2'yi çıkardığımızda 3 bölü 6. 3 ile de sadeleştirirsek 1 bölü 2 olacaktır. O halde biz bütünü iki parçaya bölüp bir parçasını taramalıymışız. Burada iki parçaya bölünmüş ve bunun bir parçası tarandığına göre burada ifade edilen kesrimiz 1 bölü 2 olarak gelmiş olur. Beşinci sorumuzda aşağıda ABC sayıları büyüklük olarak eş karelerle ifade edilmiştir ve her bir kare bir bütünü ifade etmektedir. Şimdi hemen bunları kesre dökersek A'da elimizde öncelikle bir tamımız var. Artı sonraki kareyi 3'e bölüp bunun iki tanesi taranmış. Dolayısıyla 1 artı 2 bölü 3'tür diyebiliriz. B'de de yine aynı şekilde bir tamımız var. Artı dedik. Burada da 4'e böldük ve bunun sadece bir parçasını taradık. C'de ise 2 tane tamı artı geriye kalanı ise 2'ye bölüp bunun bir tanesini taramış olduk. Şimdi bizden istenen A artı B eksi C. Hemen buraya yerleştirirsek 1 artı 2 bölü 3 artı B gördüğümüz yere 1 artı 1 bölü 4 eksi dedik ve C yerine de bunu yerleştirdiğimizde bu eksiği ikisine de dağıtarak eksi 2 eksi 1 bölü 2 olarak yazmış olalım. Şimdi burada artı 2 ile eksi 2 birbirini götürdü ve geriye kalan kesirlerimizin paydası 12'de eşitleniyor. O halde bunu 4, ikinciyi 3, üçüncüyü de 6 ile genişletmiş olalım ve bunları tek paydada tekrar düzenleyerek yazalım. 4 kere 2 8, aradaki işaret artı, 3 kere 1'den 3 geldi, aradaki işaret eksi, 6 kere 1'den de 6 geldiğine göre 11'den 6 çıkarırsak buradan kesrimiz 5 bölü 12'dir arkadaşlar. 6. sorumuzda mavi renkli kutunun içerisinde yazılan rakamın soluna virgül konulurken pembenin ise sağına virgül konularak böyle bir modelleme yapılmış. Şimdi burada pembe olduğuna göre bunun sağına koyuyoruz. Dolayısıyla burası 24,6. Burada mavi olduğu için burada soluna koyduk. Yani 1,23 artı diyelim. Mavi oldu ve soluna koyduk 62,4. Pembe olduğu için sağına koyduk ve buradan da 10,4 gelmiş oldu. Şimdi bunları daha kolay yapabilmek için daha içeride olan virgülümüz burada ve iki tane bunu sağa kaydırdığımızda burası 123 olacaktır. Dolayısıyla bunu sağa kaydırmak demek aslında 100 ile çarpmak demek. O halde yukarıdaki sayıyı da 100 ile çarptığımızda bir sağa kaydık ve bir de yanına 0 koyduk. O halde burası da 2460 olarak geldi. Şimdi aynı şekilde burada ikisinde de bir sağa kaydırmamız. Dolayısıyla bunları da 10 ile genişletmemiz gerek. Hemen buraya 104, buraya da 624'tür diyelim. Ve burada sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 123'e böldük 1, 246'yı 123'e bölersek 2 ve yanında bir 0 olduğu için buradan 20 sayısı gelmiş oldu.
Burada da bu 104'ün 6 katıdır. Dolayısıyla bunları da sadeleştirdiğimizde 6 gelecektir. Ve 20 artı 6'dan doğru cevabımız da 26 olarak gelir arkadaşlar. 7. sorumuzda kesirler konusunu işleyen Ayşe öğretmen bir tam olarak kabul ettiği boyutları aynı olan dikdörtgen şeklindeki sarı, kırmızı, mavi renkli kağıtları sırasıyla 2, 3 ve 6 eş dikdörtgensel parçaya yukarıdaki gibi ayırıyormuş. Daha sonra öğrencilerden bu parçaları istedikleri kadarını bir araya getirerek bir tam 1 bölü 6 kesrine karşılık gelen dikdörtgen oluşturmaları isteniyormuş. Buna göre hangisi Ayşe öğretmenin istediği dikdörtgenlerden biri değildir diye sorulmuş. Öncelikle buradaki sarıları bir tamı 2'ye bölmüşüz. Dolayısıyla bunların bir tanesi 1 bölü 2 kadar. Burada bir tamı 3'e bölmüşüz. Hepsi 1 bölü 3 kadar. Burada da 6'ya böldüğümüze göre her bir mavi dikdörtgende 1 bölü 6 kadar olacaktır. Şimdi A şıkkını incelediğimizde burada bir 1 bölü 2'miz var ve 2 tane de 1 bölü 3'lük kesrimiz. Dolayısıyla 1 bölü 2 artı 2 bölü 3'lük bir kesrimiz var. Payda eşitlersek 3 ile ve 2 ile genişlettiğimizde burada 6 paydasında 3, 2 kere 2 4 yani 7 gelecektir. Ki bu da payda eşitlediğimiz zaman 6 kere 1 6, bir daha 7 bölü 6'ya denk bir kesir olacaktır. Hemen B'ye geçelim. 2 tane mavimiz, dolayısıyla 2 tane 1 bölü 6'mız var. Artı dedik bir tane sarı 1 bölü 2. Bir tane de kırmızımız yani 1 bölü 3'ümüz var. Öncelikle bunları sadeleştirelim 1 bölü 3. Yani bu ikisini topladığımızda burası da 2 bölü 3 artı 1 bölü 2 oldu. Ki buradan zaten bu sayının 7 bölü 6 olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla B de bunu sağlamış olur. Hemen C'ye geçelim. Elimizde 2 tane kırmızı yani 2 tane 1 bölü 3 artı 3 tane de 1 bölü 6'lık kesrimiz var. O halde burası 2 bölü 3 olurken bunda da sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 geldi. Bu da 7 bölü 6'ya eşit olacaktır. O zaman D şıkkına geçtik. Bir tane sarımız 1 bölü 2 artı 4 tane 1 bölü 6'lık mavimiz var. Burada da 2 ile sadeleştirirsek bu da 2 bölü 3 olacak. Yani buradan da 7 bölü 6 gelecektir. O halde bunu sağlamayan cevabımız E şıkkıdır. Hemen bunu da bir inceleyelim. Bir tane 1 bölü 2, bir tane 1 bölü 6, bir tane de 1 bölü 3 ile oluşturduğumuzda şimdi buradaki paydalarımız 6'da eşitlenir. O halde bunu 3 ile bunu da 2 ile genişlettik. Paydamız 6 olurken yukarıda 3 artı 1 artı 2 gelir ve bu toplamda 6 bölü 6'ya yani 1 tama eşittir. Dolayısıyla E şıkkı aradığımız cevap olur. 8. sorumuzda bize verilen eşitsizlikteki paydaları genişletip hemen bunları 15'te bir eşitlediğimizde bunu 5 ile bunu 3 ile çarptığımızda 3 bölü 15'ten büyük bir x değerimiz aynı zamanda 10 bölü 15'ten de küçük bir x değerimiz olacak. Şimdi x'in değeri hangisi olamaz diye sorulmuş. 4 bölü 15 3 bölü 15'ten büyüktür. Dolayısıyla A bu aralıkta olur.
Bunu kıyaslayabilmek için 5 ile genişletelim. Burası 5 bölü 15. Bu da 3 bölü 15'ten daha büyük. Dolayısıyla B de bu aralıkta. C şıkkına geçtik. 3 ile genişletirsek 6 bölü 15. Bu da 3 ve 10 arasında olduğu için bu aralıktadır. D şıkkında 3 ile genişlettiğimizde 9 bölü 15. O da 3 ile 10 arasında olduğu için 9. Bu da sağlamış oldu. Fakat 13 bölü 15 sayısı 10 bölü 15'ten daha büyük olur. Paydaları eşitse payı büyük olan büyüktür. Dolayısıyla aradığımız cevap E şıkkında gelmiş olur. 9. sorumuzda bize verilen kesirleri sıralamamız istenmiş. Öncelikle bunların hepsi negatif. Biz bunları pozitifmiş gibi düşünelim, sıralayalım ve bunlar negatif olduğu için bulduğumuz sıralamanın da tam tersini alalım. Şimdi pozitif gibi düşündüğümüzde bu 3 bölü 4, bu 1 bölü 2, bu ise 7 bölü 8'dir ve bunların paydasını 8'de eşitlediğimizde ikinciyi 4 ile genişletmiş olacağız. 4 bölü 8. Birinciyi ise 2 ile genişletip 6 bölü 8 olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi paydalarımız eşit olduğu durumda pozitif sayılarda payı büyük olan büyüktür. Dolayısıyla C büyük, A büyük, B sıralaması gelecek. Fakat bunlar pozitif olsaydı. Şimdi biz bunların negatif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aslında bizim buradaki sıralamamız bunun tam tersi olacak. Çünkü hepsini eksiyle çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirecek. Aradığımız cevap BAC sıralaması da D şıkkında bize verilmiş. 10. sorumuzda aynı boyutlarda ve aynı şekilde ölçeklendirilmiş olan A, B ve C kapları ile ilgili şunlar biliniyormuş. A kabında mavi renkli sıvı şekildeki seviyeye kadar dolduruluyor. Hemen buna bir bakarsak burası aslında 0 ile 1 arası, dolayısıyla 0 tam ve burası 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmüş ve bundan 4 parça alınmış. C'yi de incelediğimizde burada 1 ile 2 arasında olduğu için 1 tamımız var ve bu aralık yine 6'ya bölünerek burada da 1, 2, 3, 4 tamı alınmış. Şimdi B ile ilgili bir yorumumuz yok. Soruya devam ettiğimizde A kabındaki mavi renkli sıvı ile B kabındaki sarı renkli sıvı C kabında karıştırıldığında ortaya şekildeki gibi yeşil bir sıvı çıkıyormuş. O halde buradaki sıvı miktarıyla buradaki miktarı topladığımızda, yani 4 bölü 6 ile B'yi topladığımızda son durumda bunu elde ediyormuşuz. Buradaki kesrimizi de tam sayılı kesirleri A tam B bölü C'yi biz A artı B bölü C olarak da yazabiliriz. Bunu da tam sayılı kesir olarak yazdığımızda 4 bölü 6 gelecektir. Buradaki 4 bölü 6'lar da birbirini götürürken buradan B'yi 1 tam olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize sorulan B kabındaki sarı renkli sıvının hacmi B kabının hacminin kaçta katıdır? Şimdi hemen bir kesir çizgimizi çekelim. B kabının hacmi 2 tamdı ve bunun içindeki sıvı miktarı da 1 tam olduğuna göre bu oran 1 bölü 2 olarak gelir arkadaşlar.